Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda beşinci sınıfın ikinci ünitesiyle alakalı yeni nesil sorular, yani beceri temelli soruları çözmüş olacağız. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Soruda diyor ki bakın, Doruk tabletinden seksen dakikalık bir filmi izlemeye başlamıştır. Tabletin sağ üst köşesinde görselde altı eş bölmeden bazıları renklendirilerek modellenen kesirler tabletin pilinin kaçta kaçının dolu olduğunu göstermektedir. Tamam. Görsel birde film başladığında, görsel ikide ise filmin dörtte üçü bittiğinde tabletin sağ üst köşesinde görüntü verilmiştir. Buna göre Doruk tabletini şarja takmadan kaç dakika daha film izleyebilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın, filmin süresi seksen dakika. Bu seksen dakikalık filmi izlemeye başladığında bakın iki, dört, beş tane çubuk dolu. Filmin dörtte üçü bittiğinde hemen ne yapmam lazım? seksenin dörtte üçünü bulmam lazım. Yani sekseni üç bölü dört ile çarpmam gerekiyor. Şimdi seksen ile dört sadeleşir. Burada yirmi kalır. yirmi ile de üçü çarparım. altmış olur. Yani seksen dakikalık filmin dörtte üçü altmış dakikadır. Bu izlenen süre, altmış dakikalık süre, bakın kaç tane çubuk götürmüş. bir, iki, üç, dört tane çubuğu bitirmiş. Yani ben şunu yapmam lazım.
altmış dakika her çubuğun, her çubuğun kaç dakika gittiğini bulmak için dörde bölüyorum. altmış dörde bölünürse on beş olacaktır. Yani her bir çubuk on beşer dakika sürüyor demektir. O yüzden bu kalan kısım on beş dakikalık bir film izlemeye daha yetecektir arkadaşlar. İkinci sorumuzda bakın şekil bir diyor. Şekil iki ve şekil üç, tamam. Şekil birde seksen santimetre genişliğinde K L M N dikdörtgeninin ön yüzü beyaz, arka yüzü kırmızı renktir. Bu şerit üzerinde A, B ve C D doğru parçaları oluşturuluyor. Şerit A B doğru parçası boyunca şekil ikideki gibi katlandığında K noktasının N noktasına olan uzaklığı şeridin boyunun sekizde biri kadar oluyor. Tamam. Şerit C D doğru parçası boyunca şekil üçteki gibi katlandığında K noktasının N noktasına olan uzaklığı şeridin boyunun onda biri kadar oluyor. Buna göre şekil birdeki şerit üzerindeki A B ve C D doğru parçaları arasındaki mesafe kaç santimetredir diye soruyor. Evet, soru çok karışık gibi gözüküyor ama çok basit bir şey bu arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi A B doğru parçası boyunca katlandığında, yani şu A B doğru parçasından katlandığında e, diyor ki K noktasının, yani şu K noktasının N noktasına olan uzaklığı şeridin boyunun sekizde biri kadar oluyor. Hemen şeridin boyu seksen olduğu için bunun sekizde birini buluyoruz. sekizler sadeleşir. Ne kaldı? on santimetre. Yani burası on santimetre. Burada ise C D doğru parçası şeklinde katlandığında K'nın N'ye olan uzaklığı da onda biri kadar oluyor. Hemen seksenin onda birini buluyoruz. on ile sekiz sadeleşiyor. sekiz kalıyor. Yani burası sekiz santimetre. Bakın A B'den katlandığında on santim, C D'den katlandığında sekiz santim. Aradaki fark arkadaşlar bana A B doğru parçasıyla C D doğru parçası arasındaki mesafeyi verir. Yani on eksi sekizden iki cevabı cevap olur arkadaşlar.
Üçüncü soruda kenar uzunlukları eşit üç dikdörtgen aşağıdaki gibi boyanarak kesirler modellenmiştir. Tamam. Birinci dikdörtgendeki mavi bölge ile beş bölü sekiz kesri ve ikinci dikdörtgendeki kırmızı bölge ile ise bir bölü dört kesri modellenmiştir. Buna göre üçüncü dikdörtgendeki kırmızı bölge ile modellenen kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Soruyu dikkatli okuduğumuzda bakın diyor ki adam, birinci dikdörtgendeki mavi bölge beş bölü sekiz ile mavi bölgeyi ifade eden kısım beş bölü sekize tekabül ediyormuş. Tamamı bir tama eşit olduğuna göre demek ki burası, yani şu kırmızıyla gösterilen yer üç bölü sekize eşit olacaktır. Toplamı sekiz bölü sekiz yapacağı için. Kırmızı bölgeyle ifade edilen yeri bulduk. İkinci dikdörtgende kırmızı bölge ile ifade edilen yer dörtte birmiş. Burası da dörtte bir. Şimdi dikkatli incelersek, bakın bize üçüncü dikdörtgenin ne olabileceğini soruyor. Bakın bu üçüncü dikdörtgen, yani kırmızı bölge bir bölü dörtlük kısımdan büyük, üç bölü sekizlik kısımdan da küçük. Yani bir bölü dörtten büyük olacak, üç bölü sekizden de küçük olacak. Şimdi baktığımızda şıklara hepsinin paydası yirmi dört. O yüzden bunların hepsinin paydasını yirmi dört yap arkadaşım. altı kere bir altı bölü yirmi dört. üç kere üç dokuz bölü yirmi dört. üç bölü sekiz ile bir bölü dört arasında, yani altı bölü yirmi dört ile dokuz bölü yirmi dört arasında yedi bölü yirmi dört ve sekiz bölü yirmi dört vardır. Olabilirliği sorduğu için cevabımız yedi bölü yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda bir inşaat firmasının yapmayı planladığı bir apartmana ait daire planı yer almaktadır. Bu daire planındaki her bölgenin alanı dairenin toplam alanının kaçta kaçına karşılık geldiği hesaplanarak bulunmuş ve bulunan kesirlerin bazıları plan üzerinde oklarla gösterilmiştir. Tamam. Bakın banyo bir bölü on sekiz, antre bir bölü dokuz. Bu dairenin balkonunun alanı, yani şurası, banyonun alanından büyük olacak. Yani bir bölü on sekizden büyük olacak. Antrenin alanından da küçük olacak. Bakın bir bölü on sekizden büyük olacak ve bir bölü dokuzdan da küçük olacak. Tamam. Buna göre balkonun alanının tüm dairenin alanının kaçta kaçı olduğunu gösteren kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi Bakın paydalar on sekiz ve dokuz. Burada sekiz var, yirmi dört var, otuz altı var, yetmiş iki var. Şimdi on sekiz olmadığı için bunları bir otuz altı yapalım mı? Bunu dört ile çarpmam lazım. Bunu iki ile çarpmam lazım. Çarparsam iki bölü otuz altı, dört kere bir dört, dört bölü otuz altı. Yani iki bölü otuz altı ile dört bölü otuz altı arasında beş bölü otuz altı var mı? Hayır, yok. Bu olmaz. Peki yetmiş iki yapalım desek, yetmiş iki yapalım desek ne yapmam lazım? Bunu kaçla çarpmam lazım? dört ile çarpmam lazım. Bunu kaçla çarpmam lazım? sekiz ile çarpmam lazım. dört kere bir dört. dört bölü yetmiş iki. Bunu sekiz ile çarparsam sekiz bölü yetmiş iki. dört bölü yetmiş iki ile sekiz bölü yetmiş iki arasında yedi bölü yetmiş iki var mı? Evet var. O yüzden bu olabilir diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Kuzey her birinin kalınlığı iki santimetre olan renkleri dışında özdeş kitaplardan beş tanesini yukarıdaki rafa görseldeki gibi dizdiğinde bir miktar boşluk kalmakta, ancak bu boşluğu altıncı kitabı sığdıramamaktadır. Bakın her biri ikişer santim. iki santim, iki santim, iki, iki ve iki. Şurada ufak bir boşluk kalıyor. Tamam. Ve bu boşluğa iki santimlik kitap sığmıyor. Tamam. Buna göre rafın kitap koyulan kısmının genişliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi baktığımızda iki, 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 iki. Kaç tane iki var? beş tane iki var. Yani burası şuraya kadar on santim artı bir şey. on tam kesin olacak. Doğru mu? on tam kesin olmalı. Şimdi buna baktığımızda yirmi bölü üçe baktığımızda kaç tama eşittir? yirmiyi üçe bölersek kaç kere? yedi kere. Yani yedi tam. Bu kesinlikle olmaz. on yediyi ikiye bölersem kaç kere var? sekiz kere. sekiz tam. Bu da kesinlikle olmaz. Buna baktığımda otuz beşi üçe bölersem bu on bir tam olur. Bu olma ihtimali var. Paydayı üç diyelim. on bir çarpı üç otuz üç. Buraya iki kaldı. on bir tam iki bölü üç burası olabilir. Deneyeceğim birazdan onu. otuz yedi bölü üç içinde kaç kere var? on iki kere. Doğru mu? on iki tam üç kere on iki otuz altı, bir eklemem lazım. Şimdi dikkat edin. Bu kitap buraya sığmadığına göre burası ikiden küçük olacak. Sığdığını farz etseydik bu iki olacaktı. Yani buranın uzunluğu on iki olacaktı. E şimdi bu D şıkkı da on ikiden büyük olduğuna göre bu da olamayacağı için tek cevap kalıyor bakın. Cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Altıncı soruyla devam ettik. Altıncı soru, aşağıda hatalı ölçüm yapan üç farklı tartı verilmiştir. Kütlesi altmış dört kilogram olan Ozan bu tartılarda birer defa tartıldığında, tamam. İkinci tartının gerçek kütlesinin on beş bölü on altısını, üçüncü tartının ikinci tartının gösterdiği değerinin üç fazlasını, birinci tartının üçüncü tartının gösterdiği değerin iki bölü yirmisi kadar fazlası gösterdiğini görmüştür. Evet. Şimdi bu işlemleri tek tek yapmam gerekiyor. Bu vatandaşın kütlesi kaç? altmış dört. Şimdi ikinci tartıyla başlamış. on beş bölü on altısı ne demek bu? altmış dördü arkadaşım on beş bölü on altı ile çarp demektir. dört. dört çarpı on beş ne yapacaktır? beş kere dört yirmi. altmış mı olacaktır? Evet. altmış. İkinci tartı, tartı vatandaşı altmış kilogram gösteriyor. Tamam. Üçüncü tartının ise diyor ikinci tartının gösterdiği değerin üç kilogram fazlasını gösterdiğini diyor. Bu altmış kilogramsa bu adam da bunun üç kilo fazlasını gösteriyor. Yani altmış üç kilogram gösteriyor. Tamam. Birinci tartının ise üçüncü tartının gösterdiği değerin iki bölü yirmi biri kadar. Yani üçüncü tartı kaç? altmış üç. altmış üçün iki bölü yirmi birini hesaplayacağım. Çarpacağım. yirmi bir ile altmış üç sadeleşirse üç kalacaktır. üç ile de ikiyi çarparsam altı çıkacaktır. Bu kadar fazla gösteriyor. Neyin? altmış üç kilogramın altı fazlası. Yani altmış dokuz kilogram gösteriyor. Şimdi birinci tartı Ozan'ın kütlesini kaç kilogram olarak gösterir? altmış dokuz kilogram olarak gösterir arkadaşlar. Yedinci soru. Bir öğretmen kesir modelleme etkinliği için öğrencilerine dikdörtgen şeklinde boş bir kağıt veriyor. Tamam. Ve aşağıdaki adımları sırayla uygulamasını istiyor. Kağıdı önce, önce sağdan sola doğru ortadan ikiye katlayın. Burada olduğu gibi. Kağıdı açmadan yine aynı yönde ortadan ikiye katlayın.
Evet. Kağıdı açmadan bu defa aşağıdan yukarıya doğru ikiye katlayın. Evet. Kağıdı açın ve elde ettiğiniz katlama çizgilerin üzerine cetvel yardımıyla bir kalemle çizin. Son olarak eş bölmelerden birini istediğiniz bir renge boyayın. Tüm adımlar istenilen şekilde yapıldığında modellenecek birim kesir aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunu katladı bakın. Sonra tekrar katladı. Tekrar katlarsa bakın buradan tekrar böyle bölünmüş gibi olacaktır. Şunu bir daha yaptığında bu şekilde bölünmüş gibi olacaktır. Bunu aşağıdan yukarıya katladığında bu sefer de buradan bu şekilde kat izi çıkacaktır. Ve burada çıkanlardan birini diyor boya diyor. Birini boyayalım. Bu boyalı kısmın kesir değeri nedir? iki, dört, dört de burada toplam sekiz tane alandan bir tanesi taralı. O yüzden cevap bir bölü sekizdir arkadaşlar. Evet, sekizinci soru. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki kartonun üst yüzeyindeki eş karelerin üç bölü yedisi, yedide üçü sarı renge boyanıyor. Erdem bu kartonun bir kısmını yanlışla yırtıyor. Aşağıda bu kartonun yırtıldıktan sonraki kalan kısmı verilmiştir. Tamam. Buna göre kartonun yırtılan kısmının sarı renge boyanmış kaç tane kare vardır? He, şimdi bakın şu cümlede diyor ki yedide üçü sarı renge boyanmış. Şimdi burada kaç tane kare var onu bulmak lazım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada bir, iki, üç, dört, beş. beş ile yediyi çarparsam burada toplamda otuz beş tane kare vardır. yedide üçü taralı olduğu için ben bunu üç bölü yedi ile çarpıyorum. otuz beş ile yedi sadeleşir. Burada beş kalır. beş ile üç çarparsam on beş olur. Yani burada toplamda on beş tane sarı renk var. Ama kağıt yırtılmış. Burada kaç tane sarı renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. on tanesi burada yırtılan kısımda o zaman on beş tane olması gerekirken o zaman beş tane eksiktir deriz arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Çiğdem elindeki kırmızı ve beyaz boyaları karıştırarak pembe boya elde etmek istiyor. İstediği tonu elde etmek için kırmızı boyayı boş üç kaba her kapta eşit miktarda boya olacak şekilde boşaltıyor. Bakın bu kırmızıyı eşit üç kaba boşaltıyor. Tamam. dört yüz elli gram beyaz boyanın, beyaz boya dört yüz elli grammış.
Onda birini birinci kaptaki. Şimdi bunun onda birini bir hesaplayalım önce. dört yüz ellinin onda biri. Hesapla arkadaşım, kırk beşe eşit. Yani buraya kırk beş kilogram beyaz atıyor. bir bölü dokuzunu ise ikinci kapa. kırk, dört yüz ellinin dokuzda birini hesapla. Ne yapacaktır? Şurası kırk beş yazmamış. Evet. Ee, burada elli mi olacaktır? dört yüz elli ile dokuzu sadeleştirirsek beş kere vardır. elli. İkinci kaba da elli kilogram koyuyor. İyice karıştırıyor. Tamam. Kaplarda elde ettiği boyalardan biri istediği renkten daha koyu, diğeri ise daha açık oluyor. Çiğdem'in istediği tonu elde etmesi için üçüncü kaba koyması gereken beyaz boya miktarı gram cinsinden aşağıdaki hangisi olabilir? Şimdi kırk beş kilogram ilave ettiğinde ve elli kilogram ilave ettiğinde birisi koyu birisi açık oluyor. Doğru mu arkadaşlar? İstediği rengi elde etmek için bu ikisinin arasında bir beyaz tonu eklemesi lazım. Yani kırk beş ile elli arasındaki cevap bizim cevabımız. Yani cevabımız nedir? Bakın kırk sekizdir derim. onuncu soruda aşağıda verilen aynı genişlikteki sarı, mavi ve kırmızı renkli camların uzunlukları sırasıyla falan filan metredir. Tamam. Mavi cam sol taraftan hizalanarak, hizalanacak şekilde sarı camın üstüne, kırmızı cam sağ taraftan hizalanacak şekilde sarı camın altına yerleştiriliyor. Tamam. Üst camın üç camın üst üste geldiği bölüm kahverengi, sarı ve mavi camların üst üste geldiği bölüm yeşil, sarı ve kırmızı camların üst üste geldiği bölüm ise turuncu renk kalıyor. Buna göre kahverengi olan bölümün uzunluğu kaç metredir diye sorar. Bakın mavi cam sol taraftan hizalanacak şekilde sarı camın üstüne konuluyor. Şu mavi camı buradan buraya koyalım. Burada olduğunu düşünelim. Sonra kırmızı cam diyor sağ taraftan buradan dayanacak, hizalanacak şekilde sarı camın altına yerleştiriyor. Sarı camın altına koyduk. Belli bir kısım buraya geldi.
Şurada üçünün kesiştiği yer kahverengi oluyor. Buranın kaç metre olduğunu soruyor. Şimdi bakın. Bunu mavi buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Sonuçta ikisinin kesişimi bundan büyük olduğu için yedi bölü sekiz ile ben bir bölü ikiyi toplarsam bundan ne kadar fazla olduğunu bulurum. Yani hepsinin kesiştiği yeri bulmuş olurum. O yüzden yedi bölü sekiz ile bir bölü ikiyi topluyorum. Bunun paydası dört. yedi bölü sekiz artı dört bölü sekiz. O da on bir bölü sekiz yapıyor. sekizi nereye yazıyorsun ya? on bir bölü sekiz. Evet. on beş bölü on altıdan büyük olduğu için bu on bir bölü sekizden de on beş bölü on altıyı çıkartırsam üçünün kesiştiği şu bölgeyi bulurum. Evet. iki ile genişlettim. iki çarpı on bir yirmi iki. Eksi on beş bölü on altı. Buradan da yedi bölü on altı olur. Gördüğünüz gibi üçünün kesiştiği şu bölgenin metre cinsinden değeri yedi bölü on altıdır. on birinci soru. Termometrelerin içerisinde bulunan cıva seviyesi sıcaklık değeri arttıkça yükselir, azaldıkça düşer. Tamam. Asya elindeki termometre ile sırasıyla bir, iki, üç numaralı odalara giriyor. Aşağıda bu odalarda termometredeki cıva seviyeleri gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç numaralı odalardaki sıcaklık değerleri derece cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? He, hiçbir değer yok ama nereden bulacağım? Bakın en büyük üç olacak. Burada üç en büyük olacak. Ortancası bir olacak. En küçükleri de iki olacak şekilde acaba oluyor mu? Şıklara, şıklardan giderek bakacağım arkadaşlar. Şimdi birin A şıkkından başlayalım. Payda eşitleyeceğiz. dört, üç, iki hepsi kaçta eşitlenir? Arkadaşlar on ikide eşitlenir. Mecburen çarpacaksın. Yapacak bir şey yok. Evet. elli yedi ile üçü çarparsam yedi kere üç yirmi bir. beş kere üç on beş, on altı, on yedi. Burası yüz yetmiş bir oldu. dört ile çarparsam dört kere sekiz otuz iki, üç yüz yirmi oldu. Burası da altı ile çarparsam altı kere üç on sekiz, yirmi dört, yirmi beş. Şimdi bu bilgi burayı sağlıyor mu? En büyükleri üç mü? Hayır. En büyükleri iki gördüğünüz gibi. O zaman A şıkkı değil.
Ama bakarsanız, ama bakarsanız gördüğünüz gibi e, sayıların pay kısımları hepsi aynı bakın burada. O zaman en büyük olan şuydu ya, hani üç yüz yirmi idi ya, seksen bölü üç neye gelecek? seksen bölü üç üçüncü ifadeye gelecek. Üçüncü ifade seksen bölü üç olan bu olduğu için direkt cevabı da bulmuş olduk. on ikinci soru. Yukarıdaki özdeş tüplerden kaçta kaçının sıvı ile dolu olduğunu kesirlerle gösterilmiştir. Bakın birinci tüp üç bölü beşi dolu, ikinci tüpün yedi bölü onu dolu. İkinci tüpteki sıvının bir kısmı birinci tüpe aktarılarak birinci tüp taşmadan tamamen dolduruluyor. Bu tüpün bir kısmı buna dolduruluyor ve bu taşmadan tamamen doluyor. Yani ne, ne kadarlık kısmını dolduruyor bakın. üç bölü beşi doluysa iki bölü beşlik kısmını dolduruyor. Hmm, tamam. Son durumda ikinci tüpün kaçta kaçının sıvı ile dolu olduğunu gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir? Bunlar özdeş tüp olduğu için ve ben burada iki bölü beş buldum ya, tamamını doldurdum ya. Demek ki ben buradan iki bölü beşlik kısmını buraya aktardım. İkinci tüpün kaçta kaçının sıvı ile dolu olduğunu gösteren ama son durumdaki ne yapmam lazım o zaman? yedi bölü ondan buradaki iki bölü beşi çıkartırsam son durumdaki miktarı bulurum. Bunun paydasını iki ile, bunun paydasını bir ile yedi eksi dört bölü on. Bu da uzun araştırmalar sonucunda üç bölü on çıkar. on üçüncü sorumuz. Aşağıda eş karelerden oluşan iki tablo verilmiştir. Birinci tabloda içinde bir doğal sayının karesi olan olarak yazılabilen sayıların yazılı olduğu tüm kareler, ikinci tabloda ise rastgele seçilen bazı kareler boyanıyor. Şimdi birinci tabloda bir doğal sayının karesi olarak yani bir oluyor, dört oluyor, üçün karesi başka da yok zaten. Bunları boyadığımızı farz ediyoruz. İkinci tabloda ise rastgele boyanıyor. Tamam. Birinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden kesir. Şimdi bakın. Toplam on beş tane kare var. Kaç tanesini boyadım ben? üç tanesini. üç bölü on beşi. Sadeleştirirsem üç ile bir bölü beşi boyalı. Bu ifade eden kesir ikinci tablodaki karelerin kaçta kaçının boyandığını ifade eden kesire denktir. He, o zaman burası da bir bölü beşi boyalı. Buna göre ikinci tablodaki karelerin kaç tanesi boyanmıştır? Burada kaç tane kare var? yirmi tane.
yirmide kaçı boyalı? Bakın beşte biri, yirmide kaçı? beş, yirmi olmuş. Yani kaç katına çıkmış? dört katına çıkmış. O zaman boyalı kısım da dört katına çıkar. dört tanesi boyalı olur. O yüzden cevap Denizli'dir arkadaşlar. on dördüncü soru. Payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir denir. Tamam. Bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirmek için payı paydasına bölünür. Evet. Bir bileşik kesirin payını paydasına bölüp elde ettiğimiz bölümü tam kısma, böleni paydaya ve kalanı paya yazarak tam sayılı kesire çevirmiş oluruz. Biliyoruz kardeşim bunu zaten dersiniz. Selda yirmi dokuz bölü altı kesrini tam sayılı kesire çevirmek için payı paydasına bölüyor. Yani yirmi dokuzu altıya böl arkadaşım diyor. Yanlışlıkla bakın he. Kalanı tam kısma, bölümü paya, böleni ise paydaya yazarak bulması gerekenden farklı bir tam sayılı kesir elde ediyor. Buna göre Selda'nın bulduğu tam sayılı kesir yirmi, yirmi dokuz bölü altı kesrinden kaç fazladır? Şimdi bulduğunu bakalım şimdi. Kaç kere var? Ee, altı kere dört yirmi dört. dört kere var. Kalan kaç? beş. Yanlışlıkla kalanı tam kısma. Kalan kaç? beş. beş tam yazmış. Evet. Bölümü paya. Bölüm ne? dört. Bunu paya yazmış. Böleni ise paydaya. Bölen ne? altı. Bunu da paydaya yazmış. beş tam dört bölü altı bulmuş. yirmi dokuz bölü altıdan ne kadar fazladır diye soruyor. Ne yapacağız? yirmi dokuz bölü altıdan bunu çıkartacağım. Ama önce ne yapmam lazım? Bunu bir düzenlemem lazım. altı ile beş çarptım otuz. dört ile topladım otuz dört bölü altı. Aradaki farkı bulacağım. Evet, yirmi dokuz bölü altı çıkar beş bölü altı fazladır. Cevabına ulaşırsınız arkadaşlar.